Bugün adaylık açıklamasını yapacak olan Kadriye Didem Bozdağ arkadaşıma başarılar diliyor, sözü kendisine bırakıyorum.
Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ben de Gazze'deki soykırımı kınayarak sözlerime başlamak istiyorum. 3 Ekim 1975 Üsküdar doğumluyum. İlkokulu Nurettin Teksan İlkokulu'nda okudum. Orta öğretimi ve Özel Kadıköy Kız Koleji, liseyi İstek Vakfı Özel Acıbadem Deneme Lisesi'nde bitirdim. Uludağ Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. Marmara Üniversitesi'nde de İngilizce İşletme Master'ım var. İki dilim var. İngilizcemi kendi ana dilim gibi konuşuyorum. Almancayı da en azından anlıyorum. Çalışma hayatımı 2000 yılında özel <clears throat> Gemtrans Uluslararası Lojistik Firması'nda İthalat İhracat Departmanı'nda başladım. Banlak Lojistik Firması bünyesinde hava ve deniz ithalat ihracat sorumlusu olarak devam ettim. Koçayla Sigorta Marmara Bölge Sorumlusu olarak görev aldım. Borusan Lojistik'te iş hayatıma devam ettim. Girişimci ruhumdan dolayı ithalat ihracat alanında ilk kadın girişimci ünvanı aldım Bursa şehrinde. Bunları da Karadeniz'de bir firmadan aldım. Takdir edersiniz ki çok zor bir şey onlardan almak. Hatta anımı anlatayım. Ablam, abim ve babamla gitmiştik. Abime diyorlar siz kuracaksınız. Hayır dedim, ben kuracağım tabii ki. Neden abim diyorsunuz dedim. Ve Ulusoy'un ilk kadın müteşebbisi olarak orada görevime başladım. Ve ilk kadın girişimci ödülünü aldım Bursa'da ve ilk Türkiye'deki R2 belgesini alan ilk kadın girişimciyim. 2013 yılında Ataşehir'e, 2010 yılında daha sonra eşimden ayrıldığım için kızımla beraber İstanbul'a geldik ve ailemle beraber tekrardan İstanbul'a doğduğum şehre tekrar geri döndüm. 2013 yılında Ataşehir'de siyasi hayatıma Cumhuriyet Halk Partisi'nin de olarak başladım. Oturmuş olduğum mahallede, yani Küçük Bakkal Köyü'nde ilçe başkanlığında vermiş olduğum görevleri yerine getirdim. Seçim dönemlerinde bir fiil okul sorumluluğu alarak görevimi en iyi şekilde yerine getirmeye çalıştım. 2019'da yerel yönetim seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nun organize ettiği İstanbul Gönüllüleri platformunu emek vermekle beraber çalışma ofisime seçim ofisi olarak kullanılmak üzere Ataşehir gönüllerine sorumlularına beraber arkadaşlarımızla beraber koordinasyonlu şekilde çalışmaya devam ettik. Bu arada o dönemde büyük bir ameliyat geçirdim ama bastonumla çalışmaya devam ettim. 2019-2022 döneminde Ataşehir Kent Konseyi yönetiminde görev alarak Sosyal Yardımlaşma Komisyonu kurup sosyal hizmet projeleri hazırlayarak hayata geçirmekle sorumluluklarını aldım. Fakat burada şunu hayal ettim. Koltuklar gelip geçici olduğu için Ataşehir Hayat Ağacı diye bir yardım platformu kurmaya karar verdim. Orada da sağ olsun annem ve babama o noktada çok teşekkür ediyorum. Emekleri çok fazladır bende.
Ve Ataşehir Hayat Ağacı'nı kurdum. 2020-21 tarihleri arasında Ataşehir'de Atatürkçü Düşünce Derneği'nde başkan yardımcılığı görevini üstlendim. Halen üyesi olduğum Ataşehir Eğitim Derneği Yönetim Kurulu'nda görev aldım. Çocuklara ve eğitime katkılarda bulunmaktayım. Ataşehir Eğitim Derneği işbirliği ile beraber rahmetli babam Turan Bozdağ adına Hasan Leyli İlköğretim Okulu'nda Turan Bozdağ Zübeyde Hanım Kütüphanesi'ni ailemle beraber yaptırdık. 2019 yılında rahmetli babam ve annemin desteğiyle kurucusu olduğum Ataşehir Hayat Ağacı Yardım Platformu'nu oluşturdum. Halen 500 gönüllüsü olan ve gerek Ataşehir'e 17 Mahallesi, gerek Türkiye'nin dört bir köşesinde dokunduğum binlerce, binlerce ihtiyaç sahibi insanla ikili ilişkiler içinde ve çare çözüm projelerinde bulunup gönlü güzel bağışçılarımızla beraber organize olarak sosyal desteklerde bulunmaktayım. Bunun yanında ihtiyaç sahiplerinin burs, şu anda 45 tane kız çocuğa burs veriyoruz Ataşehir Hayat Ağacı olarak. Teşekkür ederim. Burs, ihtiyaç sahibi burs, istihdam, İBB'nin istihdam ofisleriyle çalışıyoruz. Burada da herhalde bir 2000'den fazla insanı istihdam sahibi yapmışızdır. Mutlaka sizler de İBB'nin istihdam ofislerini kullanın. Gerçekten sizleri doğru yerlere CV'niz doğrultusunda yönlendirme yapıyorlar. Burs, istihdam, ev eşyası. Bu ev eşyasını da açayım. Kadın sığınmadan çıkan kadınlarla özellikle çalışıyoruz. Ve hayata dair, israfa dair her şeyi engellemeye çalışıyoruz. Çünkü bizim kültürümüzde imece vardır. Ve imeceyi tekrardan kültürümüzün içine dahil etmeye çalışıyoruz. Ve bunu da galiba güzelce de yapabiliyoruz. Görünen o. <laughs> Kadınlarımıza hukuksal destekler. Bunun içinde boşanamayan kadınlarımıza özellikle destek veriyoruz. Bir anımı anlatacağım. Bir tane genç kızımız tacize uğruyor ve geldi. Didem abla seninle bir şey konuşabilir miyim? Tabii ki dedim. Ben dedi çalışım kuaför salonunda tacize uğradım. Ve dedi dava açmak istiyorum ama kimse bana inanmıyor. Ben inanıyorum kızım dedim. Gel beraber yol yürüyelim. Şimdi bu adama 18 ay ceza aldırdık ve para cezası yok. Yani para ceza paraya çeviremiyor. Bu şekilde bu adam şu anda hapiste. Ve bu kızımız artık onuruyla gururuyla şu sokaklarda gezebiliyor. Bu da bizler için çok büyük bir onur bağışçılarımızla beraber. Ev eşyası, sağlık, doğum kontrol, çok fazla kadına eşlerinden de gizli olsa burada erkekler de var ama spiral taktırdığımız oldu. Çünkü bu istemeden doğurmak istemedikleri için, bakamayacakları kadar çocuğa sahip olmak istemedikleri için benden böyle bir ricada bulundular. Ben de her zamanki gibi elimden ne geliyorsa en iyisini yapmaya çalıştım ve birçok kadına da bu yönde de destek olduk.
Bunun yanında ve yönlendirmelerle kadınlarımızın hukuksal destekler, barınma desteğiyle gerek bireysel gerekse ailevi ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyoruz. Engelli insanlarımız tekerlekli sandalye, hasta yatağı, ihtiyaç isteğine bağlı olarak çeşitli araç ve gereçleri teminlerde bulunuyoruz. Bunun yanında akülü sandalye, yani daha çok orada da mesela bir tane genç kızımıza gittim. Onursal Başkanımız o dönem yönlendirmişti. Hem 33 yaşında eşi vefat etmiş epilepsiden. Kızcağızın çocuğu hem epilepsi hastası hem zihinsel hem bedensel engelli. Buradan esasında sonradan söyleyecektim bu projelerimi ama burada dahil etmek istedim. Bu annelerimiz o kadıncağızın o halini gördükten sonra yalnızlığının, anneler için anneler nefes alsın diye bir proje oluşturmaya karar verdik. Engelli evlatları olan anneler için anneler nefes alsın diye bir proje. En büyük hayallerimizden biri eğer seçimi kazanırsak. Çünkü o annelerin gerçekten nefes almaya o kadar ihtiyacı var ki. Bu yüzden de projelerimizden biri bu. Bunu da en başta söyleyeyim. Buradan Karder Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Çünkü ilk bana inanıp güvenip derneklerinde ikinci el mağazalarını açtırttılar. Ve orada bu deprem döneminde insanlara eşyaları olmayan insanlar için şöyle bir şey yapalım dedik. Gelsinler mağazadan alır gibi ücretsiz. Geldiler oradan ücretsiz eşyalarını aldılar ve şunu da öğretiyorsunuz insanlara, ihtiyacından fazlasını inanın almıyorlar. Ama siz eğer o insana verdiğinizde daha fazlasını verebiliyorsunuz, eksik de verebiliyorsunuz. Bu noktada ben Karder'e gerçekten çok teşekkür ediyorum bu imkanı bana verdikleri için. Ve halen de mağazamız devam ediyor. Diğer ikinci projemizde bu mağazaları en azından 3 mahalleden birinde yapabilmek. Çünkü hakikaten insanlar nereye vereceklerini bilemiyorlar ve güvenecekleri yerler arıyorlar. Bu noktada da ikinci projemizde bu. Bundan dolayı da böyle bir hayalimiz var. İnşallah gelirsek başa bunu da yapmak istiyoruz. Hayat Ağacı ile beraber galiba birçok insanın ablası oldum, kızı oldum, annesi oldum. Bu inanılmaz değişik bir duygu. Yani yastığa kafaya koyduğunuzda çok daha farklı hissediyorsunuz ve daha huzurlu uyuyorsunuz. Buraya bir sürü yazılar yazdım ama galiba spontane konuşmak daha iyi. O yüzden kusura bakmayın, arada böyle spontane de konuşuyorum. Tüm bu çalışmaları yaparken özellikle seçim süreçlerinde üyesi olduğum, görevlerini aldığım ve talep ettiğim Ata Ocağım Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim çalışmalarında dayanışma platformunu koordineli olarak iktidar yoluna ihtiyaç sahibi aileleriyle ihtiyaçlarını partimin Cumhuriyet Halk Partisi adına çalışmalar yaparak katkılarda bulunmaya çalışıyorum. Bu anlamda partime daha çok katkı sağlamak, çalışmalarımızın esnasında sıkça rastladığımız kadın sorunlarına daha çok eğilebilmek, bilinçlendirmek, yetişebildiğimiz oranda sorun çözmek, yoldaş olmak için kadın dayanışmasının büyüttüğü güç ile yol almak için Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanlığı görevini adaylığımı koymuş bulunmaktayım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ülkemde, hatta tüm dünyada kadın olmanın zorluklarını, ağırlığını bir kadın olarak hissediyor ve bu amaçla geliştirdiğimiz ve ileride geliştireceğimiz projeleri birebir uygulamaya geçirmek istiyorum ama hep beraber bunu yapmak istiyorum. Sizler olmadan hiçbir şey yapamayız çünkü. Öncelikle kadının temel sorunlarından biri olan ekonomik bağımsızlığı olması üzerine geliştirdiğimiz kadın emeğini değerlendirme projesi kapsamında üreten kadın ürünlerinin pazarlanması, yönlendirilmesi alanları oluşturulması ve gelirin aile ekonomisinin katkıya dönüşmesinin sağlanmasını amaçlıyoruz. Bildiğiniz üzere ekonomik gücün olmadığı yerde kadının özgüveni sağlıklı şekillenmesi mümkün değildir. Kadının kocasına hayır diyebilmesi için mutlaka ekonomik özgürlüğünün olması gerekiyor. Bir diğer projemiz ise zor koşullarda, onu da demin anlattığım gibi, evinde dahi çıkamayan, kadın hayatına yaşam fırsatı bulamayan, engelli çocuklarına bakmakla yükümlü annelerimizin nefes almasını sağlayacak olan Anneye Nefes projemizi uygulayacağız. Proje kapsamında engelli çocuklarımız için profesyonel destek eşliğinde çeşitli programlar geliştirip anneye kendi özel zamanlar yaratmayı planlıyoruz. Kadın istihdam projemiz ile birlikte eğitim düzeyi düşük, sosyoekonomik koşulları iyi olmayan bir iş yerinde vasıflarına uygun çalışabilecek kadınlarımızın istihdam sağlamasını amaçlıyoruz. Kadın ve aile planlama projemiz de hedefinde uzman görüşler ve desteği katılımıyla sağlayıp kadınlarımız ile buluşturarak bilinçlendirme ve sağlama, yönlendirme program ve seminerlerini düzenleyerek programlar oluşturmak. Özel gün ve haftalar ile ilgili projeleri Ataşehir'de bulunan tüm STK'larla işbirliği içinde katılımcı programlar düzenlemek. Örneğin milli bayramlarda Atatürkçü Düşünce Derneği ile Hayvanlar Günü'nde Hayvanları Koruma Derneği gibi işbirliği gelişiminde. Kitap okuma projemiz, hedefimiz kadınlarla birlikte kitap okuma günleri yapıp okuma alışkanlığı kazandırmak olacaktır. Bir kadın güçtür, birden fazla kadın ise devrimdir. Diyerek çıktığımız bu yolda sizlerin desteği ve varlığı ile birlikte çok daha güçlü olacağız. İnancı içinde konuşmamın sonuna gelirken dünya yerinden oynar kadınlar özgür olsa sloganı ile hepinizin özgürlüğe davet ediyorum. Ve en büyük teşekkür bizim bu kürsüde özgürce konuşmamızı sağlayan Mustafa Kemal Atatürk'edir.